Bugün Karadeniz'in meşhur tatlısı Laz böreği yapıyoruz. Önce muhallebi için süt, un, yumurta ve şekeri tencerede pişiriyoruz. Kıvam aldıktan sonra biraz tereyağı ekleyip ocaktan alıyoruz. Tepsimize yufkaları kat kat seriyoruz. Her katı tereyağıyla yağlıyoruz. Ortasına hazırladığımız muhallebiyi döküyoruz. Üstüne tekrar yufkaları koyup yağlıyoruz ve fırında altın rengini alana kadar pişiriyoruz. Son olarak sıcak tatlının üzerine şerbeti döküyoruz. İşte nefis Laz böreği hazır. Afiyet olsun.
Malzemeler: üç dört kişilik. Muhallebi için beş yüz mililitre süt, iki buçuk su bardağı, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı toz şeker, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin. Yufka katları için altı adet baklavalık yufka, elli gram tereyağı eritilmiş, şerbet için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su, birkaç damla limon suyu.